Hızlıca geldik.
Aynen öyle, geldik bakalım.
Ver ablam şuraya koyalım.
Aa, o ne öyle? Kocanızın gömleğini mi getirdiniz?
Evet.
Allah canını almasın.
Ben camları onunla kurularım Kadir Bey.
Bari evde az bunu keseydin de bir par.
Kesince toz bırakıyor Kadir Bey. Onu da denedim. O yüzden böyle bütün kullanıyorum, toz bırakmıyor.
Nasıl yani sen şimdi
Tüy, toz kalmıyor. Ben bununla cam kuruluyorum.
böyle.
Ayna, cam, evet.
Ne yaptın sabah? Raşit çıkar şu gömleği.
Özkanç ver gömleğini lazım dedi.
Eski mintan mı kız bu? Bana bak yakası makası da sağ.
Eski eski yıllardır camda kullanıyorum ben onu.
Yalnız bu nasıl camda kullanma kız?
Yıllardır cam siliyorum vallahi onunla.
Baksana yakalarına daha pırıl pırıl.
Çamaşırımla yıkıyorum. Onları tekrar çamaşırda kurutuyorum.
Maşallah. He.
Öyle.
Peki şimdi plan... Ya bak bunları da getirmiş.
Evet.
Sosyete tüyü.
Peteğin için temizlemek için.
Petek için. Kız bu petek temizler mi ki?
Peteğin için tozunu dökmeye, içinde aralarında, değil mi?
Bu Banu Alkan'ın şeyi gibi, <laughs> gibi.
Aralarında şey oluyor ya, toz.
Nere mi, nere mi?
Çok çok güzelmiş ama içleri ya.
Bir şey diyeceğim. Bunu bak, bunu al, bunu çıkartan kimse yedi ceddi inşallah ayakta dikilsin. Niye diyeceksin? Bu adamı kandırıyor. Nasıl kandırıyor? Gündelikçiye parayı veriyorsun bak.
Evet.
Tozu buradan al. Ablam burayı sildim. Sen arkanı dönüyorsun, toz öbür tarafa konmuş. Ama bir ara çok modaydı bu. <laughs>
Bunların arasındaki tozları dökmeye, peteklerin el değmeyecek olan yerlerini tozlarını dökeceğim.
Sen Allah kahretsin. Peki ablam başka var mı getirdiğin dolandırıcılık bir şey?
Yok, başka bir şey yok.
Yok.
Orada çizgili desenli bir şey var. O nedir?
O da gömlek.
O da gömlek.
Allah'tan adamın pijamasını falan getirmemişsiniz.
<laughs> Vermedi.
Bak bu eskinin gömlekleri yalnız kumaşı güzel.
Kavgası bitti. Evet eski.
İyi de onunla cam mı silinir Pınar Hanım?
Siz öyle sanın. Ben sileyim de görün.
Demek ki kadın siliyor, bu zamana kadar silmiş.
Uğraşmayın benimle. Ben kendi evimde böyle siliyorum.
Kız bunlar bir de yazlık mintan ha.
<laughs> Allah iyiliğini versin.
Güzelmiş.
Pınar Hanım kaç yıllık evlisiniz?
18 yıllık evliyim.
O kadar yılda eşinize hiç bakamamışsınız. Bu gömleği giyen adam dal gibidir.
Evet, 150 kilocuk.
Ne?
<laughs> 150 kilocuk.
Kız bu nasıl 150 kilo?
Benim minik kuşum.
Mini kuşum bunu sırtına şal diye mi alıyor?
Evet. Yok, o zaman zayıftı.
Ha bu 18 yıl önceki gömleği.
Şimdi olmuyor. Şimdi olmuyor maalesef.
Ay yani lafı yediğini düşünüyorum.
Yani şimdi
Bak kız sana burada laf soktu bak. Adama dedi bakamadın mı dedi, adam 150 kilo olmuş. O nasıl bakmak öyle?
ben diyorum.
Sabahları bufalo mu yediriyorsun adama?
Ben eşimi hep minik kuşum diye severim. Minik kuşum.
Mini kuşum.
Evet.
Abinin adı ne bu arada?
Özkan.
Özkan abiciğim çok çok selamlar. Sen gene yemeğe devam et.
Kadir hadi şunu kullanalım.
Pis şeyi sürme bana.
Al şunu da peteğe bir sok bakalım girecek mi?
Bu bunun içine girmez ki.
Hani ne oldu?
Temizlemeye çalış.
Sen evde bunu yapıyor musun yoksa bunu evde burada mı bir deneyeyim?
Yok, küçüğünü onun arasına alıyorum. Ben bunu her yerde kullanıyorum.
Her yerde mi?
Yani elimin ulaşmadığı her yerde. Boydan fukarayım Kadir Bey.
Siz bunları karnavaldan falan aldınız herhalde.
Kız sen bunu Rio'ya mı?
Avizelerde çok iyi oluyor. Avizelerde çok iyi oluyor.
Ne?
Toz almaya. Avizenin sadece tozunu, günlük tozunu almaya.
Kız o her yere uçurur onu. Kordel bir tabur yatsın da ıslah bezlensin.
Kadir Bey, benim evim burası gibi değil ki. Birikmiyor ki o toz. Üf deyince gidecek tozlar.
<laughs> Boynuna da 2-3 tane portakal al. Evet. <laughs> Neydi kız abinin adı?
Boynuma asmayı aradım da bulamadım.
Özkan. <laughs> Kadın neşeli bir kadın. Onu ver bakayım. Bu yıpranmış. Bak işte görüyor musunuz?
İkisini aynı günde aldım.
<laughs>
Ama yıllardır kullanıyorum tabii ki.
Evini her gün silip süpüren, evini haftada ya da ayda bir silip süpüren. Bakın işte görüyorsunuz. Kendini yıpratmıyorlar. Aa bak bu girdi ablam.
Yürüyor işte. Maksat arasındaki örümcek ağası falan varsa aşağı dökmek.
Hep kaldı. En iyisi gene biz maşabayla yıkayalım abim, sen bunu tut.
Pınar Hanım, sonunda sıra eşinizin gömleğine geldi.
O meşhur gömlek, ittirme adamı be. Şimdi bu Özkan'ın gömleğinin özelliği ne?
Efendim.
Saten mi ipek mi nedir bu? Bununla cam mı silinir?
Hayır, kumaşı güzel.
Silmiyorum, kuruluyorum sadece.
Kız bu naylon değil ha.
Sildim, kaç su sildim.
Kız maşallah bu adam yeni evliyken de X large'mış yani, çok da zayıf bir şey değilmiş.
Kadir, hadi şu gömleği bir giy de görelim.
Bizim yarışmacılarımız ya kocasının atletini alır gelir ya gömleğini alır gelir.
Atlet tamam neyse de bu gömlekle cam silinmez. Seyircilerimize yanlış örnek olmayalım Pınar Hanım. Gömlekle olmaz.
Kimseye illa gömlekle yapın, yapmazsanız temiz olmaz demiyorum ki.
Yani ben Özkan'ımın gömleğiyle geldim diyor. O neyle gelirse gelsin.
Evet. Özlüyorum ben, kocamı yanımda taşıyorum. Ne var kokusunu?
Aa! <laughs>
Öyle ya.
Düşman çatlatan gömlek.
Salondaki gidişatı derli topluydu. Öncelikle ona dikkat ettim. Ayağının altını hep toplamış. Ama biraz yavaş gördüm. Sanki çok yavaş hareket ediyordu. Umarım yetiştirmiştir.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun ablam? Şurayı sileyim, şu kitaplığı masayı sileyim, bunları buraya iteyim. Sen de camdan çık, hemen hızlıca şu çekyatları süpür, arkalarını silerim. O bantlı, o bantlı. Onun bir üstünü alırız şöyle. Hemen çekyatların arkasını yere hop! Mutfakta çok iş var. Hadi. Elinde maşrafası, terlemiş kaş arası, Nazlı da yar hastalanmış, soğuktur havası. Haydi, haydi ablam al. Mintanını al.
Hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.